Herkese selamlar. Bugün Custom ROM'lar hakkında konuşacağız. Bayağı uzun bir süre oldu Custom ROM'lar hakkında konuşmayalı. Daha önceden sitemize nasıl Custom ROM kurabileceğinizi anlatmıştım. Ama bu videoda biraz farklı bir şey göstermek istiyorum. Ben niye Custom ROM kullanıyorum? Çünkü çoğunuz hayatınızda belki hiç Custom ROM kullanmadınız ve merak ediyor olabilirsiniz. Abi Custom ROM'u güzel yapan şey ne? Sonuç olarak işletim sistemi işletim sistemidir. Şu an elimde telefonum var. Bilgisayara da yansıtıyorum. Yani günün sonunda bir işletim sistemi. Alo diyorum, işte <laughs> Instagram'a giriyorum, uygulamalarıma giriyorum. Tamam, Custom ROM niye bu kadar önemli olsun ki diyor olabilirsiniz. Bir açıdan evet, bakış açınız doğru. Günün sonunda alo diyorsunuz, işte uygulamaya giriyorsunuz, video izliyorsunuz falan, tamam. Ama telefon kullanımınızı inanılmaz ölçüde kolaylaştırıyor ve bazen çok zaman kazandıran özellikler olabiliyor. Ee, ve özellikle bunlara alıştıktan sonra çok farklı oluyor ve özelleştirme, inanılmaz özelleştirme yapabiliyoruz. Ben bu videoda kendi kullandığım Custom ROM'u nasıl kullandığımı göstereceğim. Ne tarz özellikler var, ben neleri açıyorum, Custom ROM'un ne gibi avantajları var, bunu göreceğiz. Şu an telefonumu görüyorsunuz zaten. Bu arada bu Niagara Launcher önümde <laughs> olan, Custom ROM'la alakası yok. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Niagara Launcher'ı sevmemin nedeni sol, sağ tarafta alıştıktan sonra uygulamalarınızı çok hızlı açabiliyorsunuz. Mesela diyelim Bitwarden'ı açacağım. B'ye geldim. Bitwarden burada, sallıyorum. Bu arada baştan da uyarı yapayım. Bu benim şu an kendi kullandığım telefonum olduğu için bir sürü uygulama yüklü. Kendi kullandığım uygulamalar da yüklü ama herhangi bir sponsor yok videoda. Yani sponsorun <laughs> uygulamasını falan yüklemedim. Bir tanıtım da yok. Daha doğal olsun diye bir uygulamaları kaldırmadım. Şu an benim telefonumda normal yüklü olan uygulamaları görüyorsunuz. Herhangi bir sponsor yok. Evet, Niagara Launcher'ı sağ taraftan kaydır, kaydırmayı seviyorum. Aynı zamanda sabitleyebiliyorsunuz işte üst kısımda. Şuraya tıkladığınızda takviminizde ne yapmanız gerektiğini falan gösteriyor. Bugün işte ne yapacağımı tek tek yazıyor. Şurada yukarıda hava durumu falan var. Bu çok önemli değil. Bunun Custom ROM'la alakası yok. İsterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi yukarı kaydırdığım andan itibaren Custom ROM'un, benim kullandığım Custom ROM'da en sevdiğim özelliği göreceksiniz. Yukarıdaki ayarların yuvarlak olduğunu görüyorsunuz hızlı erişimde. Ve bunlardan birden fazla gösteriyor. Bakın bir, iki, üç, dört, iki, dört, beş, beş, on, on beş. Tek seferde on beş tanesini görebiliyorum. Tekrar aşağı kaydırmama gerek kalmadan hızlıca istediğim bir şey varsa tek tek seçebiliyorum. Bunu normal Android'lerde yapma şansınız yok. Stock ROM'larda yapmanızın herhangi bir yöntemi yok. Ha, bazı mesela galiba Xiaomi'nin e, HyperOS mi? Xiaomi, Xiaomi'nin kullandığı e, skin'de mesela aynı şekilde birden fazla kaydırdığınızda görebiliyorsunuz ama birçok ROM'da böyle yirmi tane on beş tane bir anda göremiyorsunuz ve bu çok güzel bir şey. Çünkü normal stok Android'de dört tane görebiliyorsun aynı anda. Burada on beş tane görebiliyorum. Yani dört katı görebiliyorum neredeyse. Ee, ve işlerimi çok daha hızlı bir şekilde halletmemi sağlıyor. Mesela işte bir şey açacağım, tak açıyorum, kapatıyorum. Bunu aç kapat yapacağım diyelim. Ee, çok daha hızlı yapmamı sağlıyor. Ve tile kısmına geldiğimizde ise yine Custom ROM'lara özel belli başlı şeyler var. Sallıyorum kafein. Kafein şu an ekranı kapatma diyor. Ne yaparsan yap, kenarda koydum. Ee, bunu ayarlayabiliyorsunuz bu arada. beş dakika boyunca ekran kapanmasın, on dakika boyunca ya da basılı tutunca sonsuza kadar, ben kapatana kadar kapatma diyebiliyorsunuz. Ve belli başlı tile'lar da var. İşte şeye özel, custom ROM'lara özel. Bunlar da güzel olabiliyor.
Ben buradan ayarlara gireceğim. Benim kullandığım Custom ROM C R Droid Android on dört. Güncel Android on beş esasında C R Droid'in kurmaya üşendim. Daha doğrusu bir ara kurdum, problemler çıktı, Android on dörde geri döndüm. Muhtemelen şu an daha stabildir. Hatta benim telefonuma Android on altı ROM'ları bile çıkmaya başladı. Ama birazcık üşendiğimden e, kurasım gelmiyor. Şu an rahatım burada. Belki önümüzdeki aylarda Android on beşe falan yükseltirim. Çünkü güvenlik güncellemelerini alamıyorum e, Android on dörtte artık. Burada size göstermek istediğim C R Droid ayarları. Bu birçok custom ROM'da var bu göstereceğim şeyler. C R Droid güzel özelleştirebilen custom ROM'lardan birisi ve C R Droid ayarlarına geldiğimde inanılmaz ölçüde özelleştirme yapabildiğimi göreceksiniz. Mesela direkt status bar'dan, şurada zaten bir sürü şey olduğunu görüyorsunuz ama status bar'dan başlayalım. Status bar ikonlarına geldiğimde mesela özellikle status bar'da istemediğim bir şey varsa bunları kaldırabiliyorum ya da ekleyebiliyorum. Clock style, şu saati bildiğiniz sağa alabiliyorum, gizleyebiliyorum ya da sola alabiliyorum. Aynı şekilde Clock and Date'e geldiğimde auto hide yapabiliyorum. Şu background chip, gördüğünüz gibi arkaya renk ekleyen şey, bu benim hoşuma gidiyor. Temanıza göre arka, arkaya renk ekliyorsunuz. Burada tarihi falan ekleyebiliyorsunuz da çok büyük oluyor, istemiyorum ben. Geri geleceğim. Network Traffic Monitor mesela anlık olarak ne kadar upload download yaptığını şu sağ üst köşede görüyorsunuz. Zaten ben ayarlamışım. Mesela şu an upload yapıyor altmış üç kilobayt. Niye yapıyor? Ekrana, monitörüme Wi-Fi üzerinden e, bilgisayarıma ekran yansıttığım için. Yine bunları da özelleştirebiliyorsunuz. Seçenekler var. Data olmadığında disabled olduğunu gösteren bir ünlem işareti koy diyor mesela. dört G ikon, dört G e, L T E yerine dört G yapabiliriz diyor mobil veriye bağlandığınızda. Çok <laughs> önemli şeyler değil ama Bluetooth battery status. Bluetooth'a bağlandığınızda Bluetooth'unuzun şeyini gösterebiliriz diyor. Şarj aletinin şarjı, ne kadar şarjı kaldığını gösterebiliriz. Wi-Fi standart. Mesela şimdi kenarda beş yazdığını göreceksiniz. Biraz ufak oluyor olabilir. Siz göremiyorsunuzdur belki ama şurada beş yazıyor. Ee, Wi-Fi beş gigahertz'e bağlandığını söylüyor. Sol tarafa logo ekleyebiliyoruz. Mesela burada ben Tux logosu eklemişim. Ubuntu logosu var. <laughs> Değişiyor. Ee, mesela Windows logosu da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen Windows. Artık Windows'cuyum. Tux logosu ya çok da önemli değil ama ekleyebiliyorsun. Güzel duruyor. Batarya şeklini değiştirebiliyoruz. Mesela dotted circle diyebilirim. Bataryanın nerede yazması gerektiğini falan yazabiliyorsunuz. Filled circle, icon falan bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Ben normal circle kullanıyorum. Tap to sleep var. Brightness control şuradan direkt yukarıya bastıkça ayarlamanıza izin veriyor. Falan filan. Padding ekleyebiliyorsunuz. Yukarıya aşağı ekstra padding, ekstra boşluklar ekleyebiliyorsunuz dilerseniz. Quick Settings'e geldiğimde Quick Settings'ten kastı burası. Benim mesela en sevdiğim şeylerden birisi Hide Q S on Secure Lock Screen. Yani ne demek? Diyelim şimdi normalde benim hiç sevmediğim şeylerden birisi. Şu an ekranımı kapattım abi. Tekrar açıyorum. Şu an yukarıdan aşağı çektiğimde hiçbir şey gelmiyor. Bakın yukarıdan aşağı çektim. Bak yukarıdan aşağı çektim.
Hiçbir şey gözükmüyor. Wi-Fi kapatılmıyor, konum kapatılmıyor, mobil veri kapatılmıyor. Normalde birçok Android telefonda ekranı kilitlediğinizde birisi diyelim telefonunuzu çaldı. Yukarıdan çekti, Wi-Fi'yi, her şeyi kapatabilir mesela. Bunu yapma şansına sahip. Ama şu an bu ayarla birlikte diyorum ki Hide Q S on Secure Lock Screen. Ekran kilitlendi mi yukarıyı değiştiremem. Yani şunu diyeceksin abi, tamam da adam gider tuşuna basılı tutar. İşte telefonu kapatır yine. Yani yine problem olmaz. Evet ama diyelim hırsız çok akıllı değilse <laughs> en azından hani ekranı falan kapatama ka- ekranı kapattığında Wi-Fi falan kapatamazsa belki o kadar akıllı değildir. Belki basılı tutup kapatmaz, bilmiyorum. Ya en azından böyle bir seçeneğin olması olmamasından güzel. Ve istersem kilit ekranında bu yukarıdaki simgeleri oynayamasın diyorum. Şöyle Q S Tile Styles'a geliyorum. Mesela Square diyebilirim. Square dediğimde şöyle karemsi olacak herhalde, aynen. Yani çok da önemli değil. Circle e, diyorum da ben. Burada esas önemli olan kısım şu column and rows. Az önce yaptım işte beş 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 beşer tane gözükmesinin nedeni şu ayar. Bu sayede çok daha fazla e, seçenek görebiliyorum ekranımda. Ondan sonra animasyon. Ne animasyonu bu? Tile animasyonu. Ha, okey. Buraya bastığımda özellikle bir animasyon çalışmasını isteyebiliyorum. Mesela rotate. Şu an döndü gibi. Çok önemli değil bu. Şurada clear all notification diye bir şey oluyor. Birden fazla e, bildirim olunca onu ayarlayabiliyorsunuz. Lock screen'e geldik. Lock screen'de hava durumu falan ekleyebiliyorsunuz. Tap to sleep, fingerprint authentication vibration, eğer ki işte parmak izini doğruladığında titresin gibi şeyler var. Power menu. Bak aynı şekilde. Normalde basılı tuttuğumda ekrana power menu geliyor. Yani buradan ne yapabiliyorum? Lockdown. Lockdown da çok güzel. Bu arada bundan daha sonra bahsedeceğim. E, power off, restart, screenshot falan filan seçeneği var. Yine aynı şekilde ekranımı kilitliyorum abi. Bak şimdi ekran geldi. Şu an ekrandayım. Basılı tutuyorum. Herhangi bir şekilde şey gelmiyor. E, kapat, telefonu kapat, yeniden başlat seçeneği gibi şeyler gelmiyor. Yine bunu da yapmama olanak sağlıyor. Dediğim gibi he, basılı tuttuğumda yine telefon zorla kapanacaktır. Ama olmamasındansa olması daha iyi. Bu power button seçeneğinde lockdown'u görüyorsunuz. Lockdown ne demek? Normalde telefonunuzu ilk defa yeniden başlattığınızda telefonunuz şifrelenmiş konumdan başlar ve o an birisi işte herhangi bir yöntemle sizin e, telefonunuzdan verileri çekemez. Çünkü bütün dosyalarınız, bütün uygulamalarınız, bütün verileriniz şifrelenmiş olur. Sizin ilk defa şifreye girmeniz gerekir. O bütün dosyalarınızın, fotoğraflarınızın, e, uygulamalarının şifresi, şifresinin çözülmesi için. Buna B F U, Before First Unlock deniyor. İlk defa hiç telefonla açmadığında lockdown modunda oluyor ve telefonundaki bütün veriler şifrelenmiş oluyor. İşte lockdown'a bastığımda, yanlışlıkla ekranı kapattım. Lockdown'a bastığımda o noktaya döndürüyor. Yani diyelim bir şey oldu, birisi telefonu bir şey yapmaya çalışıyor diyelim. Hani ekranı açtım hemen, tak, hani eline geçecek, baktım hani telefon elime, eline geçecek adamın, lockdown'a bastım, en azından before first unlock'a almış oldum. Ha, öyle bir şeyim yok, öyle bir şey olmaz, başıma gelmez herhalde ama Ne bileyim, hani sonuç olarak böyle bir seçenek var elimde. Telefon tuşuna basılı tuttuğumda Power Menu lockdown'ı alabiliyorum ve telefon before first unlock state'ine dönüyor. Bu güzel bir şey. Neyse, şimdi navigation kısmına gelelim. Navigation kısmında çok bir şey yapamıyoruz çünkü ben navigation'ları kapattım genelde. Hani e, şu üç, alttaki üç navigation olmuyor. İşte home, double tap, back, long press gibi şeyler. Ama mesela şey işe yarıyor. Bottom corner swipe up, şunu yaptığımda işte Gemini'ye falan bağlanıyor. Bu mümkün, pek kullanmıyorum ama burada çok işim yok benim. Butonlar kısmına geldiğimde Power Menu'de yine neler göreceğimi seçebiliyorum. Advanced Restart, Secure Lock Screen gibi, az önce gösterdiğim şey mevzusu o. E, lockdown mevzusu. Power butonuna basılı tuttuğumda telefon konuşması kapansın diyebiliyorum. Long press for torch, bu çok işime yarıyor. Mesela telefon ekranım kapalı şu an, tamamen kapattım. Basılı tutuyorum. Şu an flash'ımı açtı. Basılı tutuyorum, flash'ımı kapattı. Ya bir anda böyle karanlıkta kalınca falan çok işe yarıyor. Bu tarz şeyler, bu tarz küçük şeyler de olsa custom ROM'lar hayatınızı kolaylaştırıyor. Mesela diyor ki Control playback seek music tracks by long pressing the volume keys. Buradan diyelim işte bir müzik açtım. En son ne dinliyormuşum? Cruel Angel's Thesis açıyorum mesela. Tamam. Şimdi mesela basılı tuttuğumda bir sonraki şarkıya geçti. Yine anime şarkısı. <laughs> Güzel. Güzel. Tabii bunları çok koyamayız. Editöre not. Telif yiyebiliriz ama güzel. Ondan sonra user interface kısmına geliyoruz. Ambient display. Ben ambient display kullanmıyorum. İşte telefon kapalıyken, ekran kapalıyken yine bir şeyler gösteriyor ya. Yani gerek yok. Biraz şarj falan yer diye kullanmıyorum ama ayarlayabiliyorsunuz. Burada Screen Off Animation var. C R T. Bakalım burada gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. En azından ekrana yansımıyor. Şöyle gösterebilirim belki. Tam ekrana alırsam. Telefonu kapattığımda C R T animasyonu varmış gibi kapatıyor. E, güzel. E, hani çok <laughs> tabii ne kadar önemli bilmiyorum ama bu tarz özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Mesela Monet Settings var. Yani burada işte renkleri falan bayağı değiştirebiliyorsunuz. Benim pek kullanmadığım bir şey. Mesela Navbar Style, eğer ki üçlü navbar kullanıyorsanız bunları değiştirebilirsiniz. Fontları yine değiştirebiliyorsunuz. İkon paketi değişebiliyor. Signal ikonların nasıl gözükmesi gerektiğini değiştirebiliyorsunuz. Wi-Fi ikonlarının nasıl gözükmesi <laughs> gerektiğini değiştirebiliyorsunuz. Çok ilginç şeyler var mesela aşağı indiğinde ne bileyim Weed. <laughs> Weed var abi. İlginç. Neyse, ikon şekli nasıl gözüksün normalde onu değiştirebiliyorsunuz ama biz şu an Niagara Launcher kullandığım için daha farklı burada. O etki etmeyecektir. Floating Rotate button. Aa bak, bu çok güzel. Ben normalde telefonumu auto rotate'de kullanmıyorum. Bu da ne anlama geliyor? Diyelim işte ben YouTube'a gel geleyim buradan işte e, ne bileyim bir tane şunu açtık diyelim. Tamam mı? Şimdi ben bunu sağa çevirdim. Bakın sağ altta sol altta dikkat edin, rotate butonu çıktı. Buna tıklarsam telefonu otomatik yana çevirecek. Şu an düz telefonum. Auto rotate kapalı ya. Normalde çevirdiğimde dönmesi lazım. Şu an basıyorum sol tarafa, otomatik döndürdü mesela. Şimdi geri geliyorum. Yine sağ altta çıktı, bu sefer döndürdüm.
Aynı şekilde bu çok güzel bir özellik mesela, hayat kurtarıyor. Ee, özellikle benim gibi auto rotate'de kullanmıyorsanız sürekli. Notifications kısmına geldiğimizde e, yine burada bir sürü özelliğimiz var. Island Notification, bu iOS stili bildirim gelmesini falan sağlayabiliyorsunuz. Timeout verebiliyorsunuz. Mesela aynı uygulama birden fazla gönderiyorsa tek, tekrar tekrar gözükmesini istemiyorsanız işte burada bir timeout verebiliyorsunuz. Seslere geldiğimizde bir şey çalarken navigasyon barında ya da lock screen'de böyle barlar gözüküyor. Onu gözüksün mü gözükmesin mi, yani şöyle gösterebiliriz mesela. Şu an gördüğünüz şey lava deniyor herhalde buna. İşte bunu yapmanızı falan olanak sağlıyor. Bunu da özelleştirebiliyorsunuz. Mesela render mode, color nasıl olsun e, falan bunları <laughs> bunları daha iyi özelleştirmenize olanak sağlıyor. Volume steps. Bir bastığımda kaç atsın, kaç adım atsın e, bunu gösteriyor. Alarm için ya da normal aramalar için falan onları değiştirebiliyorsunuz. Adaptive playback var. Çok önemli değil. Volume panelini sola atabiliyorsunuz mesela. Bak, miscellaneous kısmına geldiğimizde Game Space var. Ben pek oyun oynamıyorum. Ee, ama Game Space'te de böyle belli başlı özellikler var işte. Bir oyuna girdiğimde telefonda neler olsun, bunları seçebiliyorsunuz. Ee, Google Play Integrity Spoof, Higher F P S falan bunlar da var. Ben de bunların hepsi kapalı. üç parmakla aşağı kaydırdığımda ne yapabiliyorum? Burada bir sürü seçenek var. Benim için e, ekran görüntüsü alıyor abi. Az önce aldı ekran görüntüsünü zaten. Sonra About C R Droid kısmı var. Bunlar yani sırf C R Droid ayarlarında yapabileceğimiz şeyler. Benim Custom ROM kullanmamın en büyük nedenlerinden birisi bu. Telefonu çok daha özelleştirmemi ve kendi istediğim gibi kullanmama olanak sağlıyor. Ama sadece bu değil. Şu an bu benim kullandığım Redmi Note on Pro, normalde Android herhalde şu an en son Android on iki sürümü falan yayınlandı. Ben de şu an Android on dört var. Bakacak olursak About Phone kısmına gelelim. Android on dört yüklü. İki sürüm yukarıda kullanıyorum. Daha yüksek güvenlik güncellemeleriyle kullanıyorum ki istesem şu an Android on altı bile telefona kurabiliyorum. Ya üşendiğimden kurmadım, öyle söyleyeyim. Başka bir nedeni de bu. Güvenlik güncellemelerini alıyorsunuz ve Android'in en güncel sürümlerini kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu daha uzun ömürlü kullanmanızı sağlıyor. Yani bir telefon çıktığında aradan beş Android sürümü geçmişse artık o telefon eski hissettiriyor ister istemez. Birçok Android özelliği olmuyor. Yavaşlamaya başlıyor falan ama Custom ROM kurduğunuzda minimal bir kurulum da yapabiliyorsunuz ve çok daha hızlı, eski bir telefonunuz olsa bile çok daha hızlı kullanabiliyorsunuz. Ki ben bu telefonu alalı herhalde artık üç dört sene falan oluyor. Ona rağmen bu telefonu hala rahatlıkla kullanabiliyorum ki <laughs> muhtemelen birkaç sene daha kullanmaya devam edebileceğim. Her zaman daha iyisini alabilirsiniz, ayrı hikaye. Ama Custom ROM bir telefonunuzu çok çok daha uzun bir şekilde kullanmanızı olanak sağlıyor. Çevre için de faydalı, cebiniz için de faydalı. Paranız da gitmemiş oluyor. Bir de Custom ROM'larda şöyle güzel bir şey var. Size benim az önce gösterdiğim C R Droid birçok e, Custom ROM'da bulmak isteyeceğiniz özellikleri içeriyor ama bütün özellikleri içermiyor. O kadar fazla Custom ROM var ki ve bu custom ROM'ların işte kimisi daha çok güvenliğe odaklanıyor, kimisi çok çok daha fazla kişiselleştirmeye odaklanıyor, kimisi mesela Pixel gibi bir deneyim vermeye odaklanıyor, kimisi işte Xiaomi gibi bir deneyim vermeye odaklanıyor. Neyse, yani sayısı inanılmaz ölçüde, bakın M I U I ROM list, G S I ROM list gibi. Burada zaten en başta Android ROM liste sayının inanılmaz ölçüde olduğunu görüyorsunuz. Eğer telefonunuzda birden fazla Custom ROM seçeneği varsa tam isteğinize uygun, sizin ihtiyaçlarınızı karşılayacak Custom ROM'u da seçebilirsiniz. Ben C R Droid'i kendi adıma seviyorum. Kullanmaya da devam edeceğim. Custom ROM'ların neden Android deneyiminizi daha güzelleştireceğini anladınız ama Custom ROM'u nasıl kuracağınızı bilmiyorsunuz. Hayatınızda daha önceden hiç Custom ROM kurmadınız. Merak etmeyin, bu konu hakkında geçmişte bir video çekmiştim. Hem de çok detaylı bir rehber. Adım adım sıfırdan Custom ROM kurmayı öğrenmek için hemen bu videoyu izleyebilirsiniz.